Yanlış adam, yanlış zaman, yanlış seçim. Göreceksin. Kim lan o? Köpek tasmasıyla geziyor. Ulan seni. Arabaların lastiğine işersen dört ayak üstünde gezerken tekmeyle vuracağım sana. İşemeyeceksin, işemek de yasak. Tuvalet de yasakladım sana.
Sedat Peker genç çocuktu. Delikanlıydı. Harbi delikanlı. Şeyde, Yeni Kapı'da Zakkum diye bir restoran vardı trenin altında. Zakkum restoranında biz orada içiyoruz. O da orada. Hareketler falan. Ben işi uyandım. Garsonu çağırdım. Şuraya ben bana çağırsana. Sizin çağlarda bir şey. Geldi buyur. İsmin ne? Sedat dedi. Soy ismin Peker. Oğlum dedim. Karizmatiksin, atiksin, kurnazsın. Çok gençsin dedim. Çok gençsin. Biraz dedim tecrübe alman lazım, öğrenmen lazım. Falan filan. Bana bazı şeyler sordu, ben de anlattım. Baba haklısın dedi. Senesi geçmedi. Sedat Peker, Sedat Peker oldu. İsim yaptı. Öyle bir delikanlıydı. Civan mert bir delikanlıydı. Civan mert bir delikanlıydı. Dört dörtlüktü. Kardeşim Sedat Peker tehlikeli bir adam. Ben bunu arıyorum. Affetmez. Affı yok. Yalnız Sedat Peker silahsız gezdiği an indirirler, götürürler. Her şeyi yapsın, silahı bırakmasın. Vallahi kendi bilir. Sedat Peker tek kalmaz. Sedat Peker Türkiye'ye gelsin, etrafı dolar. Ama konuşur konuşmaz, ona ben karışamam. O onun bileceği bir şey. Konuşma yapar yapmaz, onun bileceği bir şey.
Bir konuşması mı doğru sence, susması mı doğru?
Ben o işlere karışmam. Ben oralara giremem.
<coughs> Oralar beni aşar. Şimdi ne konuştuğunu bilmiyorum. Konuşacağını bilmiyorum. Ne konuşacağını bilmiyorum. Bir şey diyemem.
Kaç yıl yattın Sedat Peker'le abi içeride?
Ben Sedat Peker'le yatmadım.
Hmm.
Sedat Peker'le yatmadım ben. Sedat Peker ben Zakkum'dan tanırım. Sedat Peker'le ben ceza yatmadım. Onunla yemişliğim, içmişliğim de yok. Bir kere gördüm. Zakkum'da. Bazı bir şeyler sordu, açıklamasını yaptım. Ondan sonra birkaç kere gördüm. Muhatap olmadım. O yanıma gelmedi, ben de çağırtmadım, ben de yanına gitmedim. Böyle yani. O zaman da ben şeyle beraberdim. İdris'le beraberdim.
Kürt İdris.
He.
Çakıcı'yla tanışıklığın var mı? Alaaddin Çakıcı'yla.
Yok. Alaaddin Çakıcı'nın amcasını tanırım. Camlı kahvede amcasının kahvesi var. Çakıcı'yla yani fazla bir şeyim yok. Samimiyetim yok, görüşmüşlüğüm, konuşmuşluğumuz yok.
Yanlış adam, yanlış zaman, yanlış seçim. Göreceksin.
Adamın ciğerini sikerim, kahpeler dedim. Kıpırdayan peşimden vururum, ben amına koyayım. Ama belim dolu. İki silah belimde. Kollarımda bıçak dolu. Kırbaç, isyankar, Kafkasyalı Kürdo. Ne boyadım dedim. Ya ben kahpe dedim. 300 liraya kafasına boyadım, 3 lira dedim. Ben de dedim Kürt Ali'nin oğluyum dedim. Vay toprağım senin ben taşlarını yerim dedi. Üsküdar'da iskelede ayakkabı boyadım. Ayakkabı boyarken tanıştım ben. Bu kabadayılarla. Boyacıyım, ayakkabı boyacısıyım.
Şöyle bir şey oldu. İskeledeyiz. Saat 3-4 gibi. 3 kişi geldi, ayakkabılarını boyadım. Kaç para dedi? Dedim 3 lira. Kaça boyuyorsun ayakkabı? Ayakkabılara boyuyorum. 3 lira diyorsun. 3 liraya aynı boyadım dedim. Ya ben kahpe dedim. 3'ünün ayakkabısına boyadım 3 lira dedim. Sen sonra kahpe dersin. Ayağa bir kalktım. Sandığı kafasına geçirdim.
Helal olsun vallahi abi.
Ne diyorsun ulan dedim, çakal.
İyi, iyi yapmışsın, eline sağlık vallahi.
Şeyin adamıymış. Heybetli'nin adamıymış. Sandığı kafasına geçirdim. Ben dedim filanım. Ben de dedim Kürt Ali'nin oğluyum dedim. Babamın lakabı Kürt Ali dediler. Doğruyuz ya. Yani Kürtlük yok. Ben de Kürt Ali'nin oğluyum dedim. Adamın ciğerini sikerim dedim. Akıllı olacaksınız dedim. Ben dedim ayağınızı temizledim. Paramı vereceksiniz. Borcunuz dedim. 16 lira oldu. Abi parayı yedim ha. Çıkarttı birisi 50 lira verdi. 50 biri 50 biri verdi. Tamam dedim, borcunuz yok. Ondan sonra 2 gün sonra geldi iki tane beyefendi adam. Seninle biraz dolaşalım mı dedi. Dedim ben dedim çalışıyorum. Yemeğini iki misli vereceğiz. Dedim önce sandığı dedim bırakın. Sandık dedim amanet benim değil. Sandığı kiralıyorum. Sandıkta paramız yok. Kiralıyorum. İyi tamam dedim, burada bekleyin, gittim sandığı verdim. Döndüm geri geldim. Onlar orada İskelede büfe var. Büfenin orada çay içiyorlar. Ellerimi yıkadım. Temiz elbiselerimi giyindim. İndim aşağı. Hadi gidelim dedim. Karşıya geçelim. Geçtik karşıya, geldik şeye. Tepe başına. Tepe başında İdris'in kulübü vardı. Kumarhanesi. Tepe başına gittik. Heybetli orada, Oflu orada, Dündar orada, İdris orada. İdris çağırmış yani. Delikanlı, buyur dedim İdris ağa. Nerelisin dedi. Dün dedi terör estirmişsin dedi. Heybetli adamlarına dün terör estirmiştin. Nerelisin dedi. Dedim Ardahanlıyım. Vay toprağım senin ben taşlarını yerim dedi. Hı, falan filan.
Sen dedi Ardahan'ın, evet dedim Ardahan'ın. Ardahan'ın Hanak'ın bir köyünden dedim. Sen dedi Kürt Ali'yi nereden tanıdın Kürt Ali? Benim babam dedim. Sen Ali babanın oğlu musun dedi. Evet, Berber Ali'nin oğlu musun dedi. Evet dedim, oğluyum. Bana daha çok sarıldı. Alnımdan öptü, yanaklarımdan öptü. Oturttu beni masaya. Yemeğim geldi. İçki kullanıyor musun? Kullanıyorum dedim. Ne içersin dedi. Dedim rakı içerim. Viski var. Ben dedim rakı içerim. Rakı aldırttı. Masada her türlü içki var. Rakı aldırttı. Rakımı içtim ben. Muhabbet, sohbet. Dedi ki de Kilyos'ta dedi bir mekan basılacak dedi. Basarız dedim. Kaç kişi vereyim yanına? Ben dedim adama ihtiyacım yok ki. Ama dedi bastığımız yer kumarhane dedi. Fark etmez dedim. Hadi gidelim. 2-3 araba. Arkadan girenler olmuş. Benim haberim yok. 3 araba Kilyos'a gittik. Oturduk. Bana dedi ki aşağıdanlar kahvede oturdular. Dediler şu fırına geçtim mi? Sağda bahçe gibi bir yer var. Bahçede insan yoktur dedi. Orası kumarhane. Gidip oraya dağıtacaksın, terör estireceksin. Gittim bahçeye girdim. Selamun aleyküm, aleyküm selam. Kimse yok. Selam veriyorum, selamı kendim alıyorum. Kapıya gittim. Kapı kilitli, zile bastım. Kim o dedi birisi. Dedim bir vatandaş. Açtı kapıyı. Sen dedi çocuksun giremezsin. Kaç lan dedim kahpenin oğlu. Kapıya vurdum ya. Kapı suratına değdi, sırt üstü gitti. İçeri girdim. Ulan dedim adamın ciğerini sikerim kahpeler dedim. Bizim hakkımız nerede dedim. Kulübü yerle bir ettim. Her tarafı dağıttım. Masalara yıktım. Kimseden çıt yok. Ama belim dolu. İki silah belimde. Kollarımda bıçak dolu. İkisinde de bıçak dolu. Çıktım oradan. Masadan bayağı para aldım. 3-4 avuç para. Ceketin astarından içeri doldurdum paraları.
Çıktım dışarı. Kıpırdayan dedim, peşimden vururum vurmanın amına koyayım dedim. Hadi dedim bir kahpelik yapın dedim, gidiyorum. İndim aşağı kahveye. Haber çoktan kahveye inmiş. Dedim, olay bu. Ulan dedi helal sana be Arap dedi. Bana ilk Arap kelimesini İdris koydu. Helal sana Arap dedi.
Allah abi harbi helal olsun. Büyük yürek ister yani tek başına öyle gidip orayı basmak. Yani herkesin harcı değil o tek başına gidebilmek.
Değil, değil ya. Mekan bak. Tekin abi seni hangi lakaplarla tanırlar? Ve
Kara kırbaç, isyankar, Kafkasyalı Kürdo.
son dönemde de Pala ve Baba galiba diyorlar.
Evet.
Baba lakabını nasıl aldın? Yani ne oldu da herkes size çünkü baba denmez yani.
Çocukları severim. Dertlerini dinlerim. Her türlü yardımlarına koşarım. Baba kelimesi oradan aldım. Ben bunun için gelsin bana bir şey desin. Ben bunu kıramam. Her istediğini yaparım.
Eyvallah abi.
Çocukları sevdiğim için bana baba kelimesi çocuklar dediler. Ve devam etti. Birbirlerine yavaşladı.
İbnenin bir rahatsız ediyor bunları. Özürünün amına koyayım. Özür diyorsan öldürürüm sana olur. Amcık dedim bekçisinde. Olayı görmüşsün dedim. Niye dedim müdahale etmedin?
Emek
Hayatımda o kadar mafyada koştum. Vücudumda bir çizik olmadı. Bir karı beni bıçakladı buradan. Bir karı beni bıçakladı buradan. Hayat kadını. Yok. Yürüyordum. Ben yürüyordum. Orada 3-4 tane karı dikilmişler. İbnenin bir rahatsız ediyor bunları. Karılar saldırınca İbne adam koştu. Karı adama vurayım diyekten bana vurdu. Özürünün amına koyayım. Özür diyorsan öldürürüm sana olur. Hemen oradan bir arabaya doğru şeye, Numune'ye. Numune diyorum Hasaki'ye. Hasaki'ye diktirdik. Dikiş falan, bandaj falan. Çıktım geldim yine oradan geçiyorum. Kimsecikler yok.
bulamadım o kadın sonra.
Yok. Orada bir bekçi vardı. Geri dönüşümde bekçiyi gördüm. Dedi seni bıçaklayan karına niye davacı olmadın? Niye olayım ben dedi bekçiyim Süleyman abim var. Amcık dedim bekçisinde. Olayı görmüşsün dedim. Niye dedim müdahale etmedin? Sivildim. Pezevenk dedim ben senin bekçi nereden bileyim? Kavat dedim. Yürüdüm gittim.
Ne oldum değil, ne olacağım diyeceksin.
Kadın haklıymış. Gelmiş bu karılar asılıyor. Karı diyor param varsa gidelim diyormuş. Parası da yok. Unutmak falan filan işte yanına geldi. Koşunca karı ona bu bıçağı saplayan diyekten bize sapladı.